Test yüz on dört soru beşe bakıyoruz. A B C D eşkenar dörtgen, B D köşegen, A E eşittir E C. B D'yi yirmi dört santim olarak vermiş. Şimdi buraya A dersek burası da A. Dolayısıyla bütün kenarlar ne olacaktır? iki A olacaktır. Eşkenar dörtgende A C köşegeni çizdiğimiz zaman köşegenler birbirine dik, aynı zamanda birbirini ortalıyordu. Dolayısıyla F noktası buraya T dersek A D C üçgeninin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi. Burada dolayısıyla D F F T'nin iki katı olacaktır bir iki orandan. Burası K ise D F iki K gelecektir. D T T B'ye eşit. Burası da üç K olacaktır. B F uzunluğu, yani B F uzunluğu dört K'yı soruyor bizden. B D'yi vermiş. Yani altı K eşittir yirmi dört. K eşittir dört. Dolayısıyla B F dört K olduğu için on altı gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir.